Telefonuma yollama.
Sana bunu yapacağım. Bu saçı.
Ya ben bakamam, bana ne ya?
Şimdi hemen buraya giriyorsun.
Annemin telefonuna gönder.
Bak şurada kırmızı insan var. Bak saçlardan şu kırmızı insana geliyorsun. It yazıyor şurada.
Sen hala oyunu açmadın.
Bak şu insanın var ya, bak bu. Ha, onun sağsında bak bir yer var.
Efe.
Ne bir sus sus.
Ben dürbünden bir yere istiyorum.
Bak burada kod yazacağım şimdi. Sen de bu kodu yapacaksın. 10 77 80 6
Bu ne lan?
100 4 5. Bunu yapınca bu saç oluyor. Lan şimdi olmadı.
Bu aydınlatıyor mu gerçekten?
Dur.
Ne?
10 7 7 80 6
Yok ne? Yok. Yaşamadım.
100 4 5.
Miraç. Gel buraya.
Bunu yaptığında oluyor.
Biraz silah kullanmak yasak burada. Buraya gel.
Tamam mı? Bu numarayı yapacaksın Miraç. Hadi bay bay, yolluyorum.
Biraz silah